Ya hayır ya, istemiyorum.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Uyumayacağım.
Geç oldu hadi.
Uyumayacağım. Hayır.
Hadi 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 çabuk.
Hayır uyumayacağım.
Çabuk yatağına.
Hayır ya.
Hemen yatıyorsun.
Ya istemiyorum. Git git git.
Hemen yatıyorsun. Buraya gel.
Hayır hayır olmaz.
Hadi çabuk.
Hayır olmaz. Hayır hayır.
Hemen yatağına. Yat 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 çabuk.
Hayır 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 hayır.
Çabuk yat. Hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır. Hayır yapmayacağım.
Yat yat. Oğlum yat.
Yapmayacağım.
Bak çabuk, yarın ders var hadi.
Yapmayacağım.
Hadi. Hadi bakalım. Aferin sana hadi. Güzelce uyuyorsun şimdi, tamam mı? Hadi bakalım. Ben ışığı kapatıyorum. Hadi iyi geceler. <laughs> Ödüm koptu Mert. Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Çabuk yatağına. <laughs>
Uyumayacağım.
Serseri seni ya. Ne zaman geldin de hemen.
Uyumayacağım ya. Ya uyumayacağım.
Çabuk yatağına. Hayır. Çabuk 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 çabuk.
Hayır. Hayır.
Çabuk.
Hayır.
Mert lütfen yatağına kaçma. Çabuk.
Hayır.
Buraya gel buraya.
Hayır ya.
Kaçamazsın. Geç bakayım. Çabuk.
Ya.
Çabuk. Hadi. Bir daha görmeyeceğim seni. Kalkmıyorsun, tamam mı? Ona göre. Hadi bakayım. <laughs> Oğlum sen niye korkuyorsun? Korkutuyorsun beni, çık.
Hayır hayır.
Allah Allah.
Vallahi uyumayacağım ya.
Uyuyacaksın hadi.
Al kaç.
Buraya gel.
Ay kaçacağım kaçacağım.
Buraya gel. Buraya. Kaçmıyorsun, buraya gel.
Hayır.
Çabuk çabuk. Hadi bakayım. Bir daha kalktığını görmeyeceğim. Hem beni korkutuyorsun.
Hayır. Hayır.
Hadi.
Hayır. Hayır.
Allah Allah. Hadi bakayım.
Hayır.
Bir daha kalkmıyorsun. Çabuk. Sabah kalkamazsın yoksa, çabuk. Ört üstünü güzelce. Hadi bakayım, iyi geceler. Hadi. Tamam. Kalkmıyorsun bir daha. Ona göre. Kalkma sakın.